Güney Kore'den Annyeonghaseyo. Seul'den bugün geldik Mokpo Modern Tarihi Kültür Müzesi'ne. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer Mokpo Tarihi Kültür Me- Merkezi. Şimdi burayı hep beraber gezeceğiz. Hadi iyi seyirler diliyorum. Evet, burada geliyor çan sesi. Galiba kilise mi öyle bir şey. Evet. Bu hanımefendi niye burada böyle oturuyor? Bilmiyorum. Yazıları okudum mu? Okuyamadım tabii ki.
일월 일일마다 저기 가서
Of. Fena bir yokuş var. Şu bir de bir Burada arkadaşlar buldum kendime.
얼굴을 피해야 돼.
Come come come. Burada arkadaşlar buldum kendime. Bunlar beni gezdiriyorlar bu içeriye. Te- sağ ol, teşekkür, sağ olsun, teşekkür ederim yani.
아, that's okay.
İçeriği bilmiyorum, gezer misin? Gez, gezdirir misiniz dedim. Evet dediler, sıkıntı yok. Şimdi buraya geziyoruz hep beraber. 감사합니다.
감사합니다.
가자.
오케이.
예, 예.
<laughs> 오!
Vay.
물, 물, 물. Water, water. 오.
Ota.
물 있어. 물이, 물이 보여.
Mulk. Bulk.
물, 물, 물. Water.
Buralarda böyle sular akıyor galiba, ter mi artık normal kaya suyu mu bilmiyorum.
그래, 고이나 본데? 여기.
그런가 봐.
어, 약간 고드름 생긴
온도차 때문에.
어, 고이나 본데. 아, 근데 서늘하다, 여기가. 뭐가 없는데도 확실히. 아이씨. 미로야?
Yine burada bir çalışma var. Mükemmel, muhteşem. Yani Güney Kore'de böyle bir şey gördüm, biraz etkilendim yani.
그리고 이런 것도 막 없었을 거 아니야.
Aynı şekilde burada da var. Hani ben bu tür şeyleri bizim Gaziantep Müzesi'nde görmüştüm. Aynı emek burada da var. İnsanların verdiği emekleri burada yansıtmışlar.
미디어 아트. 진짜 잘하는데? 오, 출구.
Okey.
나도 이관이 어디야, 근데? <laughs>
Sonuna mı geldik diyeceğim de zannetmiyorum.
어, 그러게.
Bir yerine geldik ama
이거 삼 분 남았어.
evet, bir bahçeye çıktık.
아, 이관 어디야, 이관? 어. 저기 아니야? 저긴가? 저기 같아.
아니야, 저거 저거 교회야, 교회, 교회.
어? 교회야?
Evet, içeriye bir giriyoruz arkadaşlar, müzenin içerisine. Hadi bakalım. Evet, içeriye geldik. Nereye gireceğimizi bize arkadaşlar gösterecek. Burada iki tane arkadaş buldum kendime. Aa, böyle bir muhteşem muhteşem bir manzara var.
좋은 경험이지.
Anlatım var yani. Mokpo.
예.
This is Mokpo. Mokpo City.
Yes.
Hmm.
nineteen, nineteen twenty?
Mo Mokpo şehrin.
nineteen twenty is 목포?
Hmm.
nineteen twenty 맞지? 네, 맞아.
Mokpo şehrinin bir müzesi yani arkadaşlar burası. Böyle olduğu gibi müze yapmış, gösteri yapmışlar. Bu şekilde muhteşem. Gerçi bu eski bir yapı ama yenisi biraz daha farklı yani. Evet arkadaşlar, siz önden gidin. Böyle bir tarihi bir
예, school.
school.
Yes.
Before Aa, bin dokuz yüz beş.
nineteen five?
Yeah, yeah, yeah.
School.
Evet.
Girls school. Girls, girls middle and high school.
Girl. Hmm.
My mom go went to this <laughs> school.
Okay, okay, okay. Okay.
Uh, I don't know. <laughs>
This, what is this?
어, 문익수, Mister Moon's home, but I don't know who are who is the
Okay, bin dokuz yüz sekiz yılının bir yapısı. Bir de burada var. What is this, my friend?
church.
Bu hangi yılın? bin dokuz yüz on. Wow.
Church.
Church?
Church.
Okay. Bu neymiş?
Hospital 관사가 뭐야? 관사가
bin dokuz yüz yirmi.
아하.
Burada güzel bir şey var. Hepsini fazla bak zaman kaybetmek istemiyorum. Şöyle bir ge- gezelim. Hmm. Bu çok güzel bir yapıymış.
언제까지 있어?
bin dokuz yüz yirmi dokuz. Oo. Okey. bin dokuz yüz yirmi dokuz yapı. Aynen. This, this what is this?
어, 원사가 뭐지?
여기
사찰. 사찰이 영어로 뭐지?
bin dokuz yüz otuz.
Temple?
절, 어, temple.
아, the temple.
Temper. Bu da temper arkadaşlar. Evet, hadi gidiyoruz. Diğer odaları gezmeye. Yok yok. Buraya girelim bakalım burası ne?
포토존.
Aa, okey okey.
네. 코리아 드라마 호텔 델루나 포토존.
Okey, so. Evet arkadaşlar, bana önden yol gösteriyor.
아니요,
Yine burası Mokpo şehrinin bir gösterişi. Evet, gerçek Mokpo şehrinin bence sanat eseri bu yani. 이거 e, 똑같다 Mokpo?
Yes, Mokpo City.
Mokpo City.
Yes.
Mokpo'nun gerçek bence bir
This is uh nineteen ten?
haritası bu.
nineteen ten?
응.
nineteen ten에서 nineteen thirty. nineteen thirty. 그러니까 nineteen
From nineteen thirty to nineteen seventy.
nineteen seventy from nineteen seventy to nineteen ninety.
From nineteen seventy.
nine ninety.
This is 현재가 영어로 present now.
Okey. Yani muhteşem. Tam benim de gördüğüm kadarıyla aynı bu şekilde Mokpo. Mokpo şehri bu şekilde.
렌
Zaten sınır bir şehir. Etrafı hep denizlerle kaplı. Bu şekilde.
아파트 빌딩을 다 꺼리라.
Aynı burada bir tarihi bir resimleri asmışlar. Hadi. Kada. Kaca. Arada bir İngilizce, arada bir Hongugo karıştırıyoruz. Hangugo.
목포 각도 조개. 조개가 뭐야?
조개?
조개라고 번역했잖아.
Hmm.
뭐라고 표현을 해야 되는 거지?
조개.
그냥 이제
나도 조개가 뭔지.
Bizim tarihi taşların aynısı burada da var yani.
대연포청 고기지. 육지면 된장. 이건 진짜 라면이야.
음.
오, 라면이네. 한국어로 끝장나게 설명할 수 있을.
Yani böyle insanların tarihine <coughs> saygı göstermesi mükemmel. Evet.
몇 살이죠?
Tarihi el yazılar. Tarihi el yazılar. Hangi yılına ait? bin dokuz, bin sekiz yüz doksan dokuz. Oo.
실제로 적어놨어. 신기하게.
Evet, buranın bir ekran resmini alabilirseniz okursunuz zaten arkadaşlar. Okay, let's go. Evet, üst kata çıkıyoruz.
약간 우리가 루브르 박물관에 왔어요. 이거는 이건데 이런 거 아닐까? 나중에 약간
Burada yine böyle bir tarihin kendisi var.
이거 막 이스트 샤샤인에서
Yine el yazıları. Eski yazılar yani. bin dokuz yüz yirmi üç. Of.
아니 아니 그니까. 아, 나 무슨 말인지 알겠어.
Bu ne arkadaşlar ya? My friend, what is this?
어, cloth 만들다. 옷. 감.
면화를 만드는 코튼.
어, 실크.
My friend, what is this?
목화로 실을 추출해서 옷감을 만들어요.
Ha, okey. Okey.
예.
Anlamadım ama galiba bir halı dokuma makinesi gibi bir şey galiba. Ben size şöyle bir yazısına bakalım. Japones. Japones. Okey.
아, 조용하게 살아보네. 여기서 이렇게 장사라는 건가?
그런가 봐.
Bu gözlükler benim değil arkadaşlar. Ande, ande. Evet, yine bir odaya geldik. Başka bir odaya. Güzel bir şey yapmışlar böyle bir ağaç oymasından. Evet, ağaç.
이거 그 비밀 공개
아니 아니.
비밀 아니지?
아, 어, 아니 아니.
아, 사팔이구나.
그거는 이
삼 일이 아니라.
bin dokuz yüz on dokuz.
아니 아니 네 말이 맞아. 그 그거를 그냥 가져와서
그런 비밀 공개인 거 아니야? 이월에
El yazıları.
이월에 쓴 그거다.
Tarihine sahip çıkıyorlar. Yani helal olsun. Evet, devam ediyoruz.
어.
Oo. Yine burada
하늘가
güzel bir anlatım var.
내가 다 어우러져서 하늘색 차이 느낌.
이제 비 맞고 있다.
차 비 맞고 있다 지금 큰일 났다.
어, 태어나서 공부가 오래 오래돼가지고 공부하면서 지금 다 까먹었다.
아니 너 지금 가르치는 게 조선족?
The Mokpo Branch of Venture.
조선족 다 가르쳤어. 작년에 세계사 가르치고
아,
세계사
The Mokpo Branch der Single.
부산 나는 날라갔어.
Aynı. Developed in Mokpo. Evet arkadaşlar. Bu arada dışarıda bir yağmur başladı. Yani anlatamam size. O, yarım saat önce günlük güneşlikti yani. Evet, yine başka bir odaya geldim.
아, 이거 시계야? 어떻게 시간을 읽어 근데 이거?
Müzik çalar.
기억을 돌려서 시계를 시계를 본대잖아.
Müzik çalar.
아니 보면 여러 개 있어. 냉장고도 있어.
어, 냉장고 이거. 이게 그 뭐야?
이게 저, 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 우리 집에 있었다, 이거.
어.
지금까지
이게 이제 우리 할머니.
가스레인지.
Aa.
아, 아, <laughs> 저기 오빠 봤어.
Evet arkadaşlar, bizim <laughs> arkadaşımız burada. Yani her yerde karşıma çıkıyor yani. Gerçekten muhteşem. Yani burada da bayağı bir anısı varmış. Buraya tarihi müze olarak koymuşlar. Aynı bizdeki sistem. Yani Tokketta. Tokketta Turkey machine. Same same. Aynı. Mal ürünleri de aynı. Vay be. Evet. Bakalım neler var. Aynı yine defterler, yazılar, kitaplar, el yazıları. Bunları şöyle bir gösterip geçeceğim. Bunlar da amcamın oğlu mu, dayımın oğlu mu diyeceğim de <laughs> alakası yok. Tanımıyorum yani.
Tarihine bakalım. bin dokuz yüz yirmi. Okey, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burada bir doktor ürünleri var. Sağlık ürünleri, yani doktor ürünleri dediyse, dediysem bunun ne olduğunu bilmiyorum da bin dokuz yüz on bir. Oo.
모시모시 한다.
Eskinin gerçeği.
아, 옛날에 이런 일본 인력거 궁금한 게 없어.
Benim eski araba. Evet, böyle. Oo, bunu gördüm. Yani şimdi çok şaşırdım yani. Osmanlı zamanında biliyorsunuz, Osmanlı zamanında buna insanlar biniyordu. İnsanlar buna biniyordu. Ve burada da köle diye tabir ettikleri <clears throat> insanları, insanlar bunu çekiyordu. Ne acı bir şeydi. Bunu insanlar yapıyordu yani. Aynı burada da varmış demek ki Asya bölgesinde. Bunlar da aynısını yapıyormuş. Acı bir durum ama yapacak bir şey yok. Efsane de bir mükemmel bir koltuk yapmışlar yani. Bir temas edelim mi? Of. Bu kadar rahatlık olur mu ya? Bunu insanlar böyle eliyle köleler taşıyordu.
Or we we have to go out outside.
We have to go out. Outside.
Okey. Gezdik, bitirdik. Şimdi dışarıya çıkıyoruz.
아, 이거 못 간 게 좀 아쉽다. 네? 네, 살짝. 비 아직도 오나?
아니야, 이제 안 오는 거.
아, 그쳤나 보다. 아, 비 냄새.
Evet, dışarıya çıktık şimdi arkadaşlar. Size burada bir şey de göstereyim. Buradaki bir manzarayı. Yani yarım saat önce günlük güneşlikti. Şu an yağmur yağdı. Felaket bir şekilde sel sele gitti. Bakar mısın? Güney Kore'de böyle. Mokpo şehrinde manzaralar.
아, 근데 진짜 얘네들 미친다. 하늘 봐. 하늘 파래. 누가 이거 보고 비 온다고 생각하겠어. <laughs> 나 이거 보내주면 안 돼? 잘 나왔다.
Evet arkadaşlar, Güney Kore'den 안녕하세요 diyoruz. Bir videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oldular. İçeri gezdirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. 감사합니다.
감사합니다.
감사합니다. Have a nice trip.
Bir videonun daha sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. 안녕하세요.